Merhaba, ben matematik öğretmeniniz Erkan Hoca. Adı Dümenden ama kendisi iddialı olan matematik kanalımız Dümenden Matematik'te yine birlikteyiz çocuklar. Bugün sizlerle birlikte veri analizinde sınavda hangi sorular gelmiş bunları çözeceğiz. Hadi her zamanki gibi ben ekranımı paylaşayım. Lütfen siz de o arada beğenip abone olmayı unutmayın. Evet, veri analiziyle ilgili sorularımızı hemen ekrana getirdik. İlk sorumuz bir önceki yılda iki bin yirmi dörtte çıkmış olan sınav sorusu. Şimdi bir müzeyi belirli bir günün farklı saatlerinde ziyaret eden kişilerin sayısını gösteriyor. Bu kareli grafiklerle bol miktarda karşılaşacağız. Onun için lütfen burayı birimsel karelerle düşünerek, mesela buraya üç kare olduğu için üç K, sonra beş K, sonra altı K, sonra yine beş K, sonra dört K şeklinde yazabilirsiniz. Yani orada onda ziyaret edenler üçün katı, on birde beşin katı gibi e, yazabilirsiniz. Şimdi hadi gelin bunu şıklardan hemen çözelim. Şimdi saat onda ziyaret edenler üçün katıymış. Bak arkadaş sen yirmi yazıyorsun, o zaman A şıkkı cevap değil. E sen burada elli yazıyorsun, demek ki o da cevap değil. O zaman ne oldu? A ile D gitti. Geriye elimizde veriler var. Şimdi burada beşin katını kontrol edebilirsin ama bak şurayı kontrol edersen bu soruyu çok çabuk çözersin. Saat on dörtte ziyaret edenler saat onda ziyaret edenlerin üç katı. Yani şuraya baktığında bak burada kaç yazıyor? otuz yazıyor. Burada kaç yazıyor? altmış. Bak iki katı gördün mü? otuz, doksan. Ha, iki katı değil. O zaman demek ki cevap C'de değil, B seçeneği bizim aradığımız cevap olur. Evet, gördünüz mü hiç suya sabuna dokunmadan çok kolay Erkan Hoca farkıyla yine bu soruyu çözdünüz. Evet, şimdi yine bir çıkmış soruyla devam ediyorum. Ee, elektrikli otomobil üreten bir firma bu otomobillerin e, tercih edilme nedenlerini araştıran bir anket uygulamıştır. Ankete katılan müşterilerin cinsiyetlerine ve verdikleri cevaplara göre dağılımları aşağıdaki grafiklerde. Şimdi sana bak bir ipucu. Yukarıdaki hikayeyi okumak istemiyorsan eninde sonunda lütfen bu grafik diyor ya bak. Bu grafikteki bilgileri oku. Bak bu cinsiyetlerine göre, bu da verdikleri cevaplara göre hazırlanmış bir grafikmiş. O zaman ben şunu anladım. Arkadaş burada üç yüz altmış derecede yüz altmış. Demek ki yüz altmış tane kadın varsa iki yüz tane erkek var. Ha hocam buradan başka şeyler de olabilir mi? Tabii on altı yirmi olabilir. Ee, mesela elliye bölersin dört beş olabilir. Yani bunlar aslında dördün ve beşin katı olan sayılardır. Şimdi ben bir de ankette verilen cevaplara gidersem orada da yüz altmış, yüz seksen daha burayı iki yüz kırk yaptı. Demek ki sağlamlık yazan yere de yüz yirmi derecenin karşılık geldiğini söyleyebilirim. Aslında burada şöyle güzel bir durum yaratmışlar. Bakın siz şunun bir sıfırıyla şunun bir sıfırını silerseniz burası kesinlikle otuz altının katı olurken bak bir sıfır buradan, bir sıfır buradan, bir sıfır buradan silersen burası da on iki, yirmi, otuz altı yapar. İkisi de otuz altının katı olması iki grafiği birbiriyle örtüştürür. Bu da bize çok büyük kolaylık sağlar. Ha, şimdi o zaman ben şunu anladım. Demek ki kadınlar on altı K iken o zaman erkekler yirmi K olmalıdır. Şimdi aşağıdaki bilgilere gidiyorum anket sonuçlarına göre. Ekonomik diye tercih eden erkeklerin sayısı kadınların sayısının üç katı. Ha, bak sen şimdi o zaman buraya arkadaş on altı K diyordun ya, bunu kendi içerisinde kadınlar ve erkekler diye ayırdığın zaman erkeklerin sayısı kadınların sayısının üç katıdır. O zaman bunu dörde bölersen demek ki dört K kadın varken on iki K erkek var diyebilirsin. Sağlamlığı tercih eden erkeklerin sayısı sağlamlığı tercih eden kadınların sayısına eşit. E sen de on iki K, o zaman demek ki burası on iki K ise sendeki kadınlar altı K, erkekler yine ne olur? Yine altı K olur. Konforu tercih eden kadınların sayısı altmış kişi. Hmm, bunu bilmiyorum şu anda. Peki burada bakın toplam kadın sayımız kaçtı? on altı K. Şuradan kaç K geldi? dört K. Buradan kaç K geldi? altı K. O zaman topladığında kaç K etti? on K. Ha, demek ki konforu tercih edenlere kaç tane kadın geldi? altı tane. E demek ki iki K'da ne varmış bu işin içerisinde? Erkek varmış. Ama bana bu lazım çünkü soruyu bu çözdürecek. Çünkü konforu tercih eden kadınların sayısı altmış. Yani altı K altmış. O zaman demek ki K dediğin şey senin kaç olmalı onu? Şimdi ankete katılan bir müşteri grafik tercih edilmeden biri yalnızca birini seçebilir. Bu ankete katılanların toplam sayısı kaçtır? E, ankete katılanların toplam sayısı otuz altı K'ydı. O zaman demek ki K on bulduğuna göre o halde ankete katılanların sayısı üç yüz altmış olmalıdır. Gördüğün gibi bu iki bin yirmi üç yılının sorusuydu. Biraz daha işlemi fazlaydı.
Ama artık işlemden korkmayacağız, büyüyoruz çünkü. Evet, bir müşterinin alışveriş yaptığı A ve B mağazalarına T L cinsinden ödeyeceği toplam tutarın dağılımı daire grafiğinde. Bak mağazalara ödenecek toplam tutar. Buradan orayı okumuyorsan burayı oku. A ve B mağazalarına ödenecek toplam tutarın dağılımı. A mağazasına ödenecek taksitler de burada varmış. Ne güzel. Şimdi B mağazasına bin sekiz yüz lira ödemiş. A, B mağazası bin sekiz yüz güzel. Burada bin sekiz yüz T L gibi bir bilginin olması iyi. Çünkü buranın da iki yüz kırk olduğunu anladığım için buraya da o zaman A'ya da e, bunun iki katından dolayı üç bin altı yüz T L ödeneceğini hemen anlarım. Bu müşterinin A mağazasına ödeyeceği birinci taksit ne kadardır? Ha, bak yine grafikler geldi, gördün mü? bir, iki, üç K birinci taksitse dört K ikinci taksit, beş K üçüncü taksit. O zaman sen bunları toplarsan kaç K yapar? on iki K yapar. E, on iki neydi? A mağazasına ödenecek taksitlerdi. E, A mağazasına biz üç yüz altmış T L ödüyor, üç bin altı yüz T L ödüyorduk. O zaman demek ki K eşittir. Şunları sadeleştirirsem üç kalır. Demek ki K ne olur çocuklar buradan? K üç yüz T L olur. A mağazasına birinci taksit. E, birinci taksit üç K'ydı. O zaman demek ki ödeyeceğimiz rakam da ne kadar olmalıdır? dokuz yüz T L olmalıdır diye söyleyebiliriz. Evet, devam ediyoruz bir sonraki yılda karşımıza gelen bir soruyla. Evet, yine bence güzel sorulardan bir tanesi de bu. Şimdi e, bir süt fabrikasından muz aroması ile muzlu süt, çilek aroması ile çilekli süt yapılmaktadır. Elde edilen meyveli sütler özdeş kutulara boşluk kalmayacak biçimde doldurulmaktadır. Bir günde üretilen muzlu süt ve çilekli süt miktarı daire grafiğinde, bu meyveli sütlerde bulunan aromaların toplam miktarı kareli zeminde. Verilen sütün grafiğinde var. Anladım ben bunu. Şimdi bir kutu muzlu süt ile muz aromasının bir kutu çilekli sütteki çilek aromasına oranı nedir? Ha, o zaman ben muz aromasının çilek aromasına oranını istiyorum. E peki kaçta kaç olduğunu bulmaya çalışalım. Bence bu işin içinden çok kolay çıkarız. Muz. Muz nedir? Bak muz yüz yirmiye karşılık geliyor. bir, iki, üç, dört. Demek ki yüz yirmide dörttür. E o zaman bu tarafa bakarsan buna geri kalan ne olur? Çilekliye iki yüz kırk olur. O zaman o da özür, hemen şunu alta alalım. O da iki yüz kırkta kaç kullanılmıştır? bir, iki, üç kullanılmıştır. İşte bitti. O zaman dört bölü yüz yirmiyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip iki yüz kırk bölü üç diye yazınca zaten şunlar sadeleşti. iki kaldı. iki ile dört çarpılınca sekiz. sekiz bölü üç demek ki benim aradığım cevap olmalı diye söylüyorum.
Evet. Bir soru daha bakalım. Evet. Bu ne diyor? Şunu, bir elektronik eşya mağazasında iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında satılan K L M marka televizyon sayılarının dağılımı aşağıdaki grafiklerde verilmiş. iki bin on dokuzda satılanlar ve iki bin yirmide satılanlar. Hemen yine şuraya dalalım. Bak burası doksan, burası yüz yirmi. Ee, kaç etti? iki yüz on. O zaman burası yüz elli. Şimdi hemen buradan doksan, yüz yirmi, yüz elli ya salla otuzlarını. O zaman demek ki L kesinlikle üçün katı, M kesinlikle dördün katı, K ise kesinlikle beşin katı. Şimdi bu mağazada iki bin yirmi yılında satılan L marka televizyon sayısı iki bin on dokuz yılına göre yüzde yirmi beş azaldı. L marka. O zaman ben hemen buraya geliyorum. yirmi beş azalmış. E yirmi beş azaldığına göre hemen üç K eksi yirmi beş yapıyorum. M marka televizyonda sayısı kırk artmış. E M'de dört K'ydı. O zaman demek ki burası da ne oldu? dört K artı kırk oldu. Evet. Şimdi bakın biz ikinci grafikte bir bilgi yakaladık. Burası doksan dereceyken burası kaç derece çocuklar? yüz seksen derece. E bire iki ilişki var. O zaman ben şuradaki üç K eksi yirmi beşi iki ile çarparsam dört K artı kırka ne olur? Eşit olur. O zaman altı K eksi elli eşittir dört K artı kırk yapar. Buradan da on K eşittir doksan olursa buradan e, özür dilerim şurayı hemen düzeltelim. O tarafa aldığımızda işareti yanlış yazdık. Ne diyeceğiz? Bu bu tarafa geçerse iki K eşittir doksan diyeceğiz. Buradan da K eşittir kırk beş olmalıdır. İşte bu. iki bin on dokuz yılında K marka televizyon ne kadar satıldı? E, K marka televizyon beş K kadar satıldı. O zaman hemen bunu kaçla çarpalım? Bunu beş ile çarpalım. doksan, yüz seksen. Oradan da demek ki aradığımız cevap ne olmalıdır? iki yüz yirmi beş olmalıdır. Demek ki D seçeneği aradığım cevap olmalıdır. Evet. Bu soruyu da hallettik böylelikle. Evet. Sorularımız var ama onlara yine devam ederiz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.